Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf LGS'de çıkmış bir soruya şimdi birlikte bakıyoruz. Buna göre bu çaprazlama ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Bezelye bitkilerinde tohum renginin kalıtımı ile ilgili yapılan bir çaprazlama şu şekildedir. Çaprazlanan bezelyelerin sarı tohumlu olduğunu bana vermiş. Elde edilen bezelyelerde ise yeşil tohumlu bezelye oluşmuş. Yeşil tohum bir tane gözüküyorsa bu çekinik karaktere mi sahiptir? Evet. Çekinik karaktere sahipse çekinik alelinin her birini çaprazlanan bezelyelerden almıştır. O zaman çaprazlanan bezelyeler melez melez midir? Evet. Sarı tohumlu da yeşil tohumlu da oluşmuş oluyor bu şekilde. O zaman şıklara bakalım. Çaprazlanan bezelyelerden biri saf baskın genotiptedir. Hayır, ikisi de melezdir. Gitti. Elde edilen sarı tohumlu bezelyelerin tamamında, bakıyorum sarı tohumlu bezelyelerin bunlar. Yeşil tohumlu olma özelliğinden sorumlu alel bulunur. Hepsinde bulunmuyor maalesef ki. Burada baskın bir bezelyem daha var. B de gitti. Çaprazlanan bezelyelerin her ikisinde de yeşil tohumlu olma özelliğinden sorumlu alel bulunur. Çaprazlanan bezelyeler melez ve evet yeşil tohum aleli bulunduruyorlar. D'ye de bakalım. Elde edilen sarı tohumlu bezelyelerin tamamı çaprazlanan bezelyeler ile aynı genotiptedir. Bakıyorum ama iki tane melez var, evet, ama bir de saf baskınım var. O yüzden Denizli de gitti. Cevap Ceyhan.